Merhaba değerli dostlar. Bu hafta sizlerle birlikte Kıvanç Özbilgiç Hoca'nın PMAX indikatörünü inceleyeceğiz. Çok başarılı, harika bir indikatör. Mutlaka seyrediyorsunuz ve öğreniyorsunuz. Çünkü gerçekten çok başarılı. Ve hemen ardından piyasa analizini de yapacağım. PMAX'te de yine bir piyasa analizi yapmaya çalışacağım. Hepsinden önce izninizle hemen şunu bir okumamız gerekiyor tabii ki. Önemli ve zorunlu açıklama. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti yetkili kuruluşlar tarafından kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir diyorum. Ve bunu kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar geçtiğimiz haftayı bir değerlendirmemiz lazım. Geçen hafta neler oldu BIST'te? Bir onu görelim. Çünkü geçen haftayı değerlendirdikten sonra hem bu haftayı biraz değinelim hem de PMAX'te anlatayım ben size. Ondan sonra bu haftada PMAX ne diyor, ne yapıyor ona da bir bakalım. Yani PMAX aslında şey üzerinde de nasıl diyeyim, endeks üzerinde de al sat yapabileceğiniz vadeli tarafta veyahut endeksin yönünü belirleyebileceğiniz bir indikatör. Gerçekten çok başarılı bir işi imza atmış Kıvanç Hoca. Yine kendisini tebrik ediyorum. Şunu bir kere söylemek isterim. Beni izlemeyin, bir başkasını izlemeyin ama Kıvanç Hoca'yı hem Twitter'da hem YouTube'da lütfen takip edin. Yani bu tarz adamların değeri gerçekten paha biçilemez ve değerleri sonradan anlaşılıyor. Sonra da çok üzülüyoruz. Yapmayalım. Gerçekten uluslararası alanda şu anda Kıvanç Hoca konuşuluyor. Özellikle bu indikatörüyle. Daha önce size anlattığım MOST ve Supertrend indikatörüne göre testlerini de yapmış. Ben bayağı videosunu inceledim. Uzunca uzunca anlatmış. Hepsini de tek tek dinledim. Hiçbir saniyesini atlamadan. Çok başarılı. Gerçekten çok başarılı. Onun için bu tarz kişilere o emeklerin karşılığını verelim ve bu kişileri de lütfen küstürmeyelim. Kıvanç Hoca özellikle yani ne yazsam her zaman cevap verir. Hani bizim 5-6 yıl öncesinden tanışıklığımız vardır. En ufak bir şeyi bile yazardım, hemen cevap verirdi. Hala da cevap veriyor yani. Herkese cevap vermeye çalışıyor. Çok da böyle beyefendi bir kişilik. Onu kaybetmeyelim diye özellikle sizlerden rica ediyorum. Şimdi size arkadaşlar öncelikle tabii geçen haftayı bir şuradan şöyle yapalım. Evet, bir indikatörlerimize bakalım. Şöyle bir temizleyelim. Şöyle şöyle. Evet. Şimdi PMAX'i de açtım ben bugün. Şunu kapatalım. Bunlar EMA'lar arkadaşlar. Kapatalım dediğim şeyler. Şurada PMAX. PMAX zaten anlatacağım. Ama ne yaptık geçen haftayı bir onu görelim. Günlüğe bakalım.
Dedim ki ben size Şubat, Ocak ayı içerisinde mutlaka bir düzeltme yaşayacağız. Değil mi? Önceki videolarda bunu defalarca kez söyledim. Bollinger bantlarında anlattım. Ne dedim? 1480 dedim. Bollinger'in orta bandı. 1371 ikinci bandına denk geliyor ki bunlar da bizim ana dirençlerimiz. Bunların hepsi bakın ne oldu? Pardon, X yüzü açacağız. Buraya geldiğimizde nereye geldi arkadaşlar? 1430'lara kadar geldi ki o aşağılarda bir dirençti. Hatta işte şu bizim asıl ana direnç noktamız burası arkadaşlar. Ama 1480'de de biz bir direncin olduğunu biliyorduk. Bakın görüyorsunuz zaten buralarda yoğunlaştı. Gördüğünüz gibi geçtiğimiz 21 Ocak'ta, 21 Ocak ne zaman? Hemen bakalım. Doğru bir şey olsun. Perşembe günü, evet, geçen hafta değil ondan önceki hafta artık şuralarda gidiyor muyuz geliyor muyuz derken düşüşü yaşamaya başladık. Ve bütün şu anda bakın bizde bakın şu şekilde giden bir şey bakın burada da oldu ama şu şöyle uzun bir mum almamıştık arkadaşlar. Çok güçlü bir mum aldık. Ardından yeşil bir mum aldık. Ardından tekrar kırmızı bir mum aldık. Bugün tekrar yeşil bir mum aldık pazartesi itibariyle. Yarın tekrar bir kırmızı mum da alabiliriz. Yani bu daha sağlıklı bir şekilde yükselişi göstermiyor maalesef. Dolayısıyla şu anda burada bir konsolidasyon süreci var diye düşünüyorum. Ben daha önce de şöyle bir şey çizmiştim hatırlıyorsanız. Bakın şöyle aşağıya doğru indi. Belki şimdi artık bir yukarı, sanki bugün böyle bir yukarı hareket var gibi gözüktü. Belki gelecek sonra da aşağı doğru gidecek veya yukarı doğru gidecek. Bu hafta artık endeksin yönü belli olacak diye düşünüyorum ben. Neler vardı geçtiğimiz hafta? Garan 10'un altına düştü arkadaşlar. Petkim biraz tutmaya çalıştı Dohol ile birlikte. 5.15 ve Dohal en son 3.90'larda mıydı? Bakalım. Evet, 3.90'da şu an. Tüpraş maalesef 100'ün altına düştü. Şişe 8'in altında artık 7.40'larda. Yine de iyi hani bakarsak. Tabii burada diğer büyük abi Aselsan'a bakmak lazım. Aselsan en son 17'li 40'larda mıydı? Bakalım şuradan da. Ben bunları düzenlemiyorum. Bunları bir düzenlesem iyi olur. Bu arada Arçelik de gözüme çarptı. Arçelik ilk kez artık bir tepki verdi bugün. O da ilginç yani arkadaşlar. O kadar güzel şekilde 17.40'da Aselsan o kadar güzel şekilde bilanço açıklayan şirketlerin bu hale gelmesi neymiş? Beklentiyi satın almış. Öyle bir şey yok. Beklenti yani beklenti olabilir ama beklentinin de üzerinde kar açıklıyorsa bir tepki vermesi lazım. Kağıt aşağıya gidiyor. Hani şaka gibi. Dolayısıyla şu anda arkadaşlar 3 abiler yok. Türk Hava Yolları ile biraz tutmaya çalıştılar bugün. Türk Hava Yolları maalesef yani çok direnemiyor öyle söyleyeyim. 12. Yani 13'ün altında zaten 12.90'ın altında sıkıntılıydı. Daha da sıkıntılı yerlere doğru gidiyor. Yani dolayısıyla bu hafta şunu göreceğiz. Ya bir haberle geçtiğimiz hafta bankalardan haber de geldi biliyorsunuz temettü ile ilgili. Ve bankalar bir haber, bu haber karşısında garanti, bakın şurada hemen gösteriyorum, bir 9.41'lerde bir hareket verdi. 9.43'e 9.45'e doğru. Sonra geri geldi şurada. Ondan sonrasında bakın 9.41 aynen öyle. Geri geldi. Buralarda takılıyor şimdi. Bugün yine daha iyi. 9.48 biraz yükselme var. Biraz da çimento sanırım sektöründe biraz alımlar vardı. OYEKÇ bunlardan birisi. Fakat o beklediğimiz tekrar şeye gelirsek X30'un grafiğine gelelim. Bakın X30'un grafiği de aynı şekilde. Vadeliye gelelim. Vadeli de aynı şekilde görüyorsunuz ki normal. Yani burada artık tamamen şöyle bir dönüş işaretine doğru gitmeye başladık. Burada ya şöyle bir silkinip kendimize geleceğiz arkadaşlar. Şu hareketimizi tekrar göstermek isterim. Şunu yani burada işte burada gösterdiğim aslında. Yani şuradan şöyle gelip şöyle bir M çizersek aşağıya doğru gider. Eğer ki buradan yukarı kırarsak artık düzeltme bitmiştir diyebiliriz. Düzeltme bitmiştir diyebilmemiz için arkadaşlar benim çok net bir şekilde bir şeyim var. 1600'ün üzerinde vadeliler 1590'da şu an görüyorsunuz. Şunu kapatayım. 1600, 1600 hatta 1605'in üzerinde. Endeksin de 1515'in üzerine gelmesi lazım. Yani yoksa bir düzeltmeden bahsedemeyiz. Yani o zaman daha da aşağı bir sarkma durumu olabilir. Onu demeye çalışıyorum. Hiç vakit kaybetmeden isterseniz PMAX'e geçelim. PMAX şöyle açılıyor arkadaşlar. PMAX yazıyorsunuz. Burada PMAX'in hem strateji scanner'ı var. Bazı şeyler var. Onu şimdi değinmeyeceğim arkadaşlar. Normal PMAX Profit Maximizer dediğimiz Kıvanç Özbilgiç Hoca'nın 6083 tane bakın burada şeyi var. Bunu favorilerinize eklediğinizde artık burada çıkıyor oluyor. Şurada açtığınızda da PMAX iki tane açmışım ben. Ha. Bakın açtığınızda da şöyle bir al sat sinyali veriyor size arkadaşlar. Bakın al sat sinyali görüyor musunuz? Sell, buy. Peki bunun içeriğinde ne var? Onu bir bakalım önce. İçeriğinde girdiler. Pardon, Autofibo'yu da açmışım. Şu Autofibo'yu kapatalım. İçeriğinde şöyle PMAX gördüğünüz gibi HL2 yani Kıvanç Hoca bunu özellikle böyle kullanın diyor. Yani high low bölü 2'yi kullanıyor. ATR periyodunu 10, ATR çarpanını 3, EMA kullanıyor burada ama ben bazen Zilema da kullanıyorum. Bakın Zilema kullandığımda her şey değişiyor, görüyor musunuz? Siz de burada şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz test edebilirsiniz. Ve Moving Average de yine değiştirebilirsiniz. Bakın burada Kıvanç Hoca bir şey daha eklemiş. Bunu yeni ekledi. Geçen hafta ekledi. Aslında tam da denk geldi. Güzel oldu. Bakın normalize ATR'yi yaptığınızda daha çok al sat veriyor. Görüyor musunuz? ATR'yi de hesaplıyor. Ve burada da yine şeylerini, bu sinyallerin renklendirmelerini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde bunları hepsini değiştirebilirsiniz. Burada oynarsınız kendiniz. Zaten daha öncesinde nasıl yapıldığını hep özellikle Tilson'da falan göstermiştim ben, biliyorsunuz. Yani şu normalizeyi de ben şurada şimdi kapatacağım. Ne yapıyor onu göstereceğim. Bakın şu anda günlükteyiz. BIST 100 endeksindeyiz. Ve şu anda buy vermiş. Ne zaman vermiş? İşte 1160'larda buy vermiş. Hala sell vermemiş. Ve devam ediyor PMAX arkadaşlar. Peki biz bu PMAX'i hocamızın yeni yaptığı normalize ATR dersek ne olur? Evet, burada biraz daha sık olarak şey yapıyor. Al sat yaptırıyor size. Ve burada sattırıyor artık. Şurada bir aldırıyor. Tekrar sattırıyor. Görüyorsunuz bakın şurada. Gün içinde yapıyor artık bunu. Gün içinde dedim. Bakın 4 saati aldığımızda burayı görürsünüz. İşte burada aldırıyor. Şurada sattırıyor. Kaçta aldırıyor? 1537'de aldırıyor. 1668'de sattırıyor. Şurada tekrar aldırıyor 1493'te. Bunun gibi düşünün. Şu anda bir 4 saatlikte buy vermiş durumda. Yani al vermiş durumda. Bu oldukça çok başarılı. Şimdi vadelilerde de ben bunu göstermek istiyorum. Normalizeyi yine açtım. Normalizeyi açmazsam uzun süre, uzun süre tutmak istiyorsanız senede arkadaşlar normalizeyi kapatın. Bunu çünkü yeni ekledi. Ama siz günlük, anlık da ben böyle bir şeyler yapmak istiyorum derseniz bunu açacaksınız. O zaman bakın bu düşüşte de sizi sattırıyor. Aşağıda aldırıyor tekrardan. Öyle de bir koruması var. Bu daha az işlem yapmak isteyenler için, daha az komisyon ödemek isteyenler için, daha az vakti olanlar için öyle söyleyelim. Şu an normalizeyi açtım. Garan özelinde bir bakalım. Bakın Garan'da ne yapmış arkadaşlar? Ta nerede aldırmış? Şu mumda aldırmış. 6.97'de. 7 diyelim. 7'de aldırmış. Şu mumda sattırmış artık arkadaşlar. 10'da sattırmış. Hem de bu, bakın hem de bu normalize açıkken. Normalizeyi kapatıyorum. O zaman diyor ki ben size diyor yine 7 civarında aldırıyorum. Hala sattırmıyor. Muhtemelen şu kesişim gerçekleştiğinde sattıracak. Ama bu tabii sizin tercihiniz. Her zaman dediğim gibi her hisseye özel bu indikatörleri ayarlayabilirsiniz. Hiç unutmadan hemen size şeyi açacağım. Bitcoin açacağım. Bitcoin'i bir görmemiz lazım. Bitcoin USD şuna olur mu? Olur, tamam. Bitcoin'de evet. Bakın Bitcoin'de de çok güzel çalışıyor PMAX. Arkadaşlar bakın nerede aldırmış? 8000'lerde aldırmış, hiç sattırmıyor. Hem de normalize açıkken, onu da açık değilmiş pardon. Normalize açıkken bakın evet daha çok sattırıyor, al sat yaptırıyor. Şu anda da işte şu piyasada artık bir al bir sat yaptırıyor. Ama burada şöyle bir şey var. Ben bayağı bir inceledim. Hocamızın şeylerine baktım.
6'ya 1 oranı gerçekten hocamız da bir ara denemiş bunu. Ben de denedim. Çok başarılı çalışıyor. Yani 6'ya 1 oranı günlükte yaptığınızda burada evet sattırıyor size, aldırıyor ama normalizeyi de kapatırsanız bakın normalizeyi de kapatayım. Bakın görüyor musunuz? Gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Yani burada alır artık alıp satmak sizin kendi şeyiniz. Fakat gerçekten çok güzel çalışıyor burada. 6'ya 1 oranında dediğim gibi bunu sizin kendinizin denemesi lazım. Mesela şurada hemen bir altına bakalım. Altın bakın ne yapmış? Bir al bir sat vermiş. Burada normalizeyi kapatacağım. Çünkü 6'ya 1 yaptım ya, onun için bayağı bir kısalttım o şeyi. Bakın gördüğünüz gibi aynı şekilde görüyor musunuz? Buraya gelmiş. Şurada aldırmış. 17 Aralık'ta size 1875'lerden şurada sattırmış. Tabii bu Aralık'ta ani düşüşler olmuş görüyorsunuz. Bunu zaten kimse hesaplayamaz ama bunu saatlikte eğer takip ederseniz bu alsatlar daha az olacaktır ve daha garantili olacaktır. Özellikle şöyle yükselen bir trendde hiçbir şekilde kaçırmazsınız arkadaşlar. PMAX kaçırtmıyor, onu söyleyeyim. Bakın doları göstereceğim şimdi size saatlikte. Şurada sattırdığında bakın hala satış görüyor musunuz? Hiçbir şekilde size kaybettirmiyor. Şöyle bir yükselişte kesinlikle bakın ne güzel. Tam yukarıda aşağıya inerken size sattırıyor. Görüyor musunuz? Kısa bir süre bir aldırıyor. Şurada hemen sattırıyor ve hala sat konumunu koruyor. Özellikle şu düşüşleri veya çıkışları bakın burada sattı aldırıyor. Şurada sattırıyor. Yani şu arayı, şu ortadayı, şu konsolide tarafı yani ne diyelim testere piyasasında çok dokunmuyor ama sizi koruyor gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde de hareket ettiriyor. Bakın şuradan aldırdığınız şeyi görüyor musunuz? Doları 6.84'ten aldırdığında hiç sattırmıyor. En son artık satışı şurada verdirtiyor. 7-8'lerde verdirtiyor. Tabii siz artık burada tepede de kendiniz satabilirsiniz. Yani şu mumu gördükten sonra satabilirsiniz. Dolayısıyla bu size bağlı. Gördüğünüz gibi hala da satış trendinde. Dolar zaten gördüğünüz gibi hızlı bir yükselme ve hızlı bir düşme şeyinde, periyodunda. Şu anda da 7.16'larda. Tabii şu 7 seviyelerine gelirse artık kırdığında şurada arkadaşlar şurası oluyor değil mi? Evet, şurası. Şu 7 seviyelerinde kırdığında ilk hedef de 6.70 olacak. Bu arada bir onun da yorumunu yapmış olalım. Bakın gram altına da bakalım. Gram altında aynı dolarla benzer bir grafik. Aynı şekilde şey onun için de geçerli. Mesela endeksi direkt etkileyenlerden hemen Koç Holding'e bakalım. Bakın Koç Holding uzunca bir süreden sonra günlükte sat vermiş. Görüyor musunuz? Dün itibariyle Cuma günü itibariyle sat vermiş. Artık bu ne demektir? Biraz daha böyle endekse, tabii bu endekse bağımlı arkadaşlar.
Yani dolar bazlı baktığımızda yine bir sat gelmiş. Yani bu PMAX olarak veriyor. Ama biz PMAX'i tabii biz ayarlarını değiştirerek yani işte normalize yaptığımızda daha fazla al sat gördüğünüz gibi şimdi al veriyor görüyorsunuz. Bu sizin nasıl baktığınız, nasıl bir risk tercihi edindiğinizle alakalı. Başta da söylediğim gibi. Bakın burada daha farklı şeyler de yapabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz mesela? Periyodu düşürürsünüz arkadaşlar 6'ya. Şurada da yükseltirsiniz. Şurada çarpanı yükseltirsiniz. Bakın. Gördünüz mü? Daha sell vermedi. Bakın sell'i kaldırdık mesela. Sell olsun mu? Olsun. Yani burada mesela şurada da bakın buy olsun mu olmasın mı? Bakın şu buy kalkacak şimdi. Şuraya bakın. Bakın buy'ı kaldırıyorum. Arkayı öteliyorum. Gördünüz mü? Bu şekilde bu nerelerden alıp vereceğinizi hisseye göre ayarlayabilirsiniz. O hisseye göre bu şeyleri de değiştirebilirsiniz. Periyotları. Buna göre mesela Zilema'ya döndüğümüzde veya WMI'ye döndüğümüzde daha farklı sonuçlar olabilir. Bunlar tabii şeyin yani Kıvanç Hoca'nın bize sunduğu güzel seçenekler. Bunlardan hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Ben Zilema'da kullandım burada arkadaşlar. Çok alsat yapıyor ama özellikle yukarı bakın şuradaki şu üstü ve aşağıyı çok güzel yakalıyor. Mesela şurada şunu yapmaya çalışalım yine. Daha önce de Tilson'da ben size anlatmıştım. Bakın şurada aldırıyor. Biraz daha geriden almaya çalışalım. Evet. Çarpanı da yükselt. Evet, çarpanı yükseltmiyoruz o zaman. Düşürmemiz lazım. Evet. Zilama yaptık. Evet, bakın gördünüz mü? Daha gerisi artık bunun biraz zor. Evet. Bunu biraz oynamak gerekiyor. Yani o noktaları yakalayabilmek için biraz oynamak gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir 9 ATR'lik şey 10 yapalım. Hatta şunu 7 yapayım. Şunu da 1.2 yapayım. 1.3 daha iyidir benim sanki hatırladığım. Evet. Yani moving average'de biraz arttırayım bakayım ne gelecek. Evet, burada çok fazla artık değiştirmiyor. Bunu biraz daha geriye atmaya çalışacağız. Evet, şu şekilde. Evet, şu şekilde. Şurada şu mumda ikinci mumda yakalıyor arkadaşlar. Bakın tepede de sattırıyor. Göstereyim. Sell verdiği şeyi de şurada sattırıyor görüyorsunuz. Tekrar bir aldırıp sattırıyor. Burada bir yatay piyasa var. Ama şurada hemen aldırıyor bakın. Aldırıyor burada. Ta buraya kadar hiç sattırmıyor. Hatta şurada aldırıp sattırıyor tekrar. Şu an sat pozisyonunda. Muhtemelen yarın biraz daha hareket gelirse yine al verebilir. Bu da dolar bazlı. Yine gördüğünüz gibi grafiği de o şekilde ayarladığımız için X100'e geldiğimizde şu anda yine sell olarak gözüküyor. Yani sanırım anlaşıldı. Çok başarılı, çok güzel bir şey. Mesela Türk Hava Yolları'nda bakalım hazır gelmişken.
Türk Hava Yolları da yine satış oranında bakın vadeli de oynuyor olsanız şurada size sattırıyor 12.97'de. Bakın hala yani sat verdik diyor. Şimdi aldırtmıyor bile hala. Gördüğünüz gibi hala pozisyonda tutuyor sizi. Sadece yatay piyasalarda biliyorsunuz tüm indikatörler ve osilatörler doğru çalışmayabilir. Burada da doğru çalışmasa da çok az bir zararla şurada sat veriyor 12.26. Şurada tekrar aldırıyor 12.75. Bu şeyde böyle bir 20-30 puanlık bir şey olabiliyor. Ama bunları tabii günlükte bu arkadaşlar. Saatliğe çevirdiğinizde iş değişiyor. Aynı şekilde 5 dakikalığı çevirdiğinizde yine iş değişiyor. Ben size şimdi zaten bir şey göstereceğim. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi 5 dakikalıkta. Size hemen Saul'ü göstermek istiyorum. Çünkü ben Saul'de bir şey yaptım. Evet, bir deneme yaptım. Geçtiğimiz haftalarda. Birkaç hissede yaptım arkadaşlar. Menderes'te de yaptım. Onu da göstereceğim size. Bakın 5 dakikalık almıştım. Şurada yakaladığımı hatırlıyorum. Veya yok, burada değil, pardon. 11'lerdeydi çünkü. Burası değil. Evet. Evet. Şurası arkadaşlar. Bakın şurada ben o gün geldim. Pmax'in al verdiğini gördüm. 11.16'da girdim. Vadeli tarafında 11.18'lerdeydi galiba. Devam ettim, devam ettim, devam ettim arkadaşlar. 11.30'larda devam ediyordu. Şurada şu satışı gördükten sonra 11.30 civarında 32'deydi sanırım. 32'de verdim, çıktım. Ve ondan sonrasında zaten yine 11.29'da sell sinyalini bastı. Burada tekrar bir al verdi. Sonra sell verdi. Aşağıya kadar. Burada tekrar bir al, tekrar sell. Ondan sonra bu şekilde gitti, görüyorsunuz. Bakın 5 dakikalıkta çok güzel burada yakaladım. Şu bakın şuralarda evet yine sıkıntılar olabilir. Yani çok az zarar yapabilir veya çok az kar yapabilir. O belli olmuyor. Çünkü bilemezsiniz siz de nasıl düşeceğini, nasıl hareket edeceğini. Bir haber de gelebilir. Hissede bir şey de olabilir. Dolayısıyla burada bakın arkadaşlar şu güzel periyodu mutlaka yakalıyorsunuz. İkinci bir göstereceğim konu arkadaşlar. Şurada benim uzun zamandır tuttuğum bir Menderes vardı. Ve bu Menderes bakın bugün de düştü ya. Yani bu Menderes ne olacak böyle bilmiyorum yani açıkçası. Şunu saatlikte bakmak istiyorum izninizle.
Saatlikte geçen hafta da ben baktım. Tavana gitti. Bu hisse biliyorsunuz. Tavan bozdu sonra şurada. Şurada bir gitti geldi. Şurası mıydı acaba? Ha, evet şurası da olabilir. 29 Ocak. Ben Cuma mı çıktım? Cuma çıktım galiba. Öncesinde çıkmış olabilirim. Hatırlamıyorum. Şurada da çıkmış olabilirim arkadaşlar. Yani tavanı bozduğun gün. Öyle söyleyeyim. Ya burası ya burası. Şurası tavandı sanki de şurada sanki tavanı bozdu gibi geliyor bana. Dolayısıyla orada şöyle yaptım. Ha şurada evet kesinlikle burada. Şöyle ben burada benim maliyetim 3.45'lerdeydi. Artık dedim ki satayım mı satmayayım mı? Hemen geldim burada şeye Pmax'e. Dedi ki burada hala al veriyor. Al pozisyonunu kuruyor. Şurada şu hareket biraz sıkıntılıydı çünkü bu çekici de görünce ben korktum. Biraz doji'ye bir andırıyor biliyorsunuz. Burada korktum. Gerçi hani Menderes Tekstil de hani iyi izlerseniz bilirsiniz. Devamlı böyle dojiler, tokmaklar, takozlar her şeyi bırakıyor. Allah ne verdiyse. Şurada dedim ki artık bu tavanı bozdu. Yani burada tavana gider mi acaba dedim. Gitmez mi dedim. Satayım mı? Hani kafa kafaya. 3.45'lerdeydi. O civardaydı maliyetim. Uzunca süredir de bekliyordum. Çünkü çok önce almıştım arkadaşlar bunu. Şuralarda almıştım bakın. O günlerde. Dolayısıyla satmıyorum. Ben kolay kolay zararına mal satmam. Öyle söyleyeyim. Bir yerden bir direkt kar görmezsem eğer. Burada da öyle yaptım. Ondan sonrasında bakın burada devam etti dedi. Ben devam ettirdim. Burada gördüm tavanı bozunca burada şurada 62'de arkadaşlar şurada verdim. Şu 63, 62 şurada verdim. Sonrasında artık arkama bakmadım. Eğer ki artık tekrardan istediğim, belirlediğim hedefe gelirse o zaman belki bir daha bir girmeyi düşünebilirim. Böyle bu şekilde de çok güzel bir kar marjı bıraktı. Yani bayağı güzel çalışıyor arkadaşlar Kıvanç Hoca'nın bu indikatörü. Siz de mutlaka deneyin ve bunu kullanın isterim. Dediğim gibi kendiniz ayarlamalarını yapabilirsiniz arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi. Şuraya bakın, varsayılan ayarları sıfırla derseniz de Kıvanç Hoca'nın standart yaptığı şeyi görebilirsiniz. Bakın Kıvanç Hoca Menderes kaçta aldırmış? 3.17'de aldırmış, hala sattırmıyor görüyorsunuz. Uzun vadeciler işte bunu çok rahatlıkla kullanabilir. Özellikle şu buy verdiğinde bir gün geçti, ikinci gün geçti, ikinci gün girebilirler yani buy bozulmadıysa. Çünkü çok aşırı bir satış gelirse tekrardan sele geçiyor. Ama gördüğünüz gibi bir de bunu biliyorsunuz burada normalizesi var, onu da anlattım. Normalizeyi koyarsanız daha fazla alsat yapabilirsiniz bu şekilde. Günlükte bile hani şu alsat arasındaki gün bile bakın 14 Ocak'tan Şurası galiba 22 Ocağı. Yani 7 gün geçiyor. Tabii saatlikteymişim ben. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Belki 4 saatlikte yarım gün yarım gün bakmak daha güzel olur. Yani işte burada size aldırıyor 3.14'te arkadaşlar, hala sattırmıyor. Bu şekilde güzel bir indikatör. Mutlaka izleyin diyorum. Peki önümüzdeki hafta, yani bu hafta ne olur? Günü nasıl kapattık onu tekrar bir bakalım. X100. Bakın grafiğimiz al vermiş artık. Ama bu al daimi mi değil mi? Yani şöyle bir hareket mi yapacak tekrar? Yapmayacak mı? Onu da göreceğiz. Onu da biliyorsunuz şurada ben yine çizmiştim, gösteriyorum. Yani şu hareketi yapacak mı yani? Böyle yukarı gidip tekrar gelecek mi? Onu bilmiyoruz. Bu hafta çok belirleyici olacak endeks için, borsa için. Ben öyle düşünüyorum. Ya buradan artık fırlayıp gideceğiz düzeltme bitti diye, ya da burada böyle bir ikili tepe gibi bir şey. Hatta artık şunu bile sayarsanız üçlü tepe. Belki bir obo görünümü. Yani obo görünümü dediğimiz nedir arkadaşlar? İşte şuradaki şu bir, şu iki, şöyle gelirse de şöyle bir üçüncü obo. Ondan sonra da obo geldikten sonra artık ne kadar daha bir şey olur? 1560, evet, yani tepeye geldiğimizde 1570, hatta 70'ler. Eğer o obo çalışırsa arkadaşlar, ki buradan gelirse, evet, yani şurada şu obo tam olmamış ama şurada bir gerçekten o zaman ikili tepeye gibi bir şeye döner. Yani o zaman işte 1371'e doğru, buraya doğru gidebiliriz. Yani buradan şuradan artık dönmemesi, buraya kadar gittikten sonra 1580'lerden dönmemesi çok önemli. Bakalım nereye kadar gidecek onu göreceğiz. Buna göre de yönümüzü çizeceğiz arkadaşlar. Önemli bir hafta olacak diye düşünüyorum. Onun için çok pozisyon almayın. Yani bildiğiniz kağıtlar, evet mutlaka bildiğiniz kağıtları değerlendirin. Çünkü bilmediğiniz kağıtlar, yani o söyledi bu söylediğiyle girilecek bir zaman değil, onu söyleyeyim. Bildiğiniz kağıtlarda şey yapabilirsiniz, girip çıkabilirsiniz. Anlık trade yapabilirsiniz, günlük trade yapabilirsiniz. O tarz şeyler olabilir. Bakın vadeliler de aynı şekilde gösteriyorum. Evet, vadeliler de bayağı bir, şunları kaldırayım. Bayağı bir sıkıntılı. Şu anda yine vadeli tarafta da al vermiş görüyorsunuz pmax. Ama tabii PMAX'in şu normalize ayarını bir kapatayım. Evet, normalize ayarını kapattığımda da görüyorsunuz uzun vade olarak baktığımızda da hala sell durumunda olduğunu, aynı şekilde X100'de de sell'in daha yeni başladığını, X30'da aynı şekilde yeni başladığını görebiliyorsunuz. Ama tabii bu şey, hani bu Normalize ATR biraz daha sık işlem yaptırıyor diyorum ya. İşte benim korkum da o yani açıkçası. Şöyle bir hareket hemen yapıverebilir veya yukarı kadar gidip böyle gelebilir aşağıya. Onun için emin olmakta fayda var. Temkinli gidelim lütfen. Temkinli işlemler yapalım. Güzel kağıtlarda kalalım. Çok fazla yan tahtalar evet hareketli ama dikkatli kağıt seçin. Lütfen sonra mağdur olmayın. Şuradaki şu M tarzı bir şey de zaten bizi korkutuyor ama şurada güzel bir tepki aldık. Bakalım bu tepkinin devamı gelecek mi? 4 saatliğe baktığımızda bakın sabah güzel, öğleden sonra kötü bir mum. Burada artık bir testere piyasası gerçekten işliyor. Artık inşallah bu hafta yönümüzü belli ederiz ve bol kazançlarımız olur. Herkese iyi haftalar diliyorum. Bir son dakika şeyim, <laughs> bildirimim olsun. Cuma günü nasip olursa 23'te Cuma akşamı bir canlı yayın yapacağım. O canlı yayında da hisselere bakacağım. Yani hisselere bakacağım demeyelim de piyasayı değerlendireceğiz. Soracağınız hisseler varsa onları da değerlendiririz. Öyle söyleyeyim. Onun için YouTube kanalıma üye olun ve orayı takip etmeyi unutmayın. O zile de basarsanız zaten hemen o hatırlatmalar gelir. Her şey gönlünüzce olsun. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.